Merhaba sevgili dostlar. Bugün yine Balıkesir ilinin Ayvalık ilçesinden, daha ötesinde Türkiye'nin olmadığı beldeden hepinize selam ve sevgilerimi sunuyorum. Truva'nın yedi ilinin en büyüğü ve başkenti olan İLİON, yani ASLANLAR ŞEHRİ, tarih içerisinde herkesin gizlediği ve hiçbir zamanda ortaya sermek istemediği bir isimdir. Değerli dostlar, artık insanlığın saklayamayacağı bilgilerle orta yerde olacağı zamanın içerisindeyiz. Öyle bir zamanı yaşıyoruz ki, Türkiye Cumhuriyeti'nin bir maden havzası olduğunu ve bu maden havzasında insan yetiştiğini anlamanın, insan yetiştiğini öğrenmenin zamanı geldi. Değerli dostlar, Ayvalık ili on, gerçekten de İLİON. Düşünün, Truva Krallığı döneminde Ayvalık beldesine bir isim veriliyor. Daha sonra Türkiye Cumhuriyeti vuku buluyor ve Karesi Beyliği'nin bulunduğu bölge Balıkesir ili olarak adlandırılıyor ve plaka numarası da on olarak belirleniyor. Tesadüfler ve tevafuk. Değerli dostlar, artık herkes şunu çok iyi anlamalı. Tesadüf diye bir şeyin olmadığını, her şeyin daha önceden planlanmış bir plan dahilinde gerçekleştiğini kavramanın zamanı geldi. İnsan olmak o kadar kolay değil. İnsanlığı oluşturmak için yaşanması gereken altı turu da anlattık.
Evet, toprak, hava, ateş, su, hayat ve karakter olmak üzere tam altı turda yaratılan bir insanlık var. İnsanlığı sadece tek bir turdan ibaret olarak görenler, bedenlerin varlık oluşturduğu zamanların anlatılarından ne yazık ki kurtulamıyorlar. Oysa elimizde bize her şeyi doğru olarak anlatan ve bizleri bilgiye sevk eden bir kitap var. Adı Kur'an. Sevgili dostlar, din ismi, peygamber ismi, Kur'an ismi anıldığı zaman beyinlerini yakan ilmin ateşinden sıkıntı duyanlar ne yazık ki artık bazı şeyleri anlayacaklar. Yanıyorsa yanacak. Bırakın beyinleriniz yansın. Çaydanlığa koyduğunuz çayın altında kaynayan su, üzerine dökülen kaynak su olmadığı takdirde o çayın demlenmediğini, beyninizdeki fikirlerin de aynı bu çay gibi olduğunu, bu yüzden de Balıkesir ilinde Uşşaki Kadiri tarikatı lideri olan ve yirmi dört Nisan iki bin on sekizde Hakk'a ulaşan Sıddık Naci Eren'in Semaver isimli bir şiiri var. Yan semaver, dön semaver, dervişlerle dostluğun var diyor. Neden bunları söylüyor? Çayı biliyorsanız bunu da anlama şansınız olacaktır. Sevgili dostlar, burası hiç kimsenin zannettiği gibi bir yer değil. Dünyanın neresinde olursanız olun, hangi ilim dalıyla hareket ederseniz edin, bulunduğunuz noktadan merkez alarak çizeceğiniz çizgi Ayvalık'tır. Evet, Ayvalık'tan geçmeyen hiçbir şey Sizi dünyanın merkezinde olarak göstermez. Bu yüzden tarih içerisinde pek çok entrikalara sahne olan bir yer olmuştur Ayvalık. Değerli dostlar, bu tarihleri pek çok tarihçi anlatmış. Ayvalık'la ilgili bilgiler vermiş. Hatta bin dört yüz kırk, bin dört yüz kırk sekiz, bin dört yüz kırk beş İtalyan arkeolog, seyyah ve adamın daha birçok meziyeti var. Cicera bunu beyan etmiş. Ayvalık'ın İLİON ASLANLAR ŞEHRİ olarak Truva'nın ana merkezi olduğunu da ortaya koymuştur. Elbette ki yalancı tarih oluşturanlar bunu her zaman saklamışlar ve bundan kaçınır hale gelmişler. Çünkü gerçeği herkesin bilmesi işlerine gelmemiştir. Herkesin bilmesi gerekir ki zaman öyle bir noktaya geldi ki milat talim demektir. En alt imle işaretlidir. Alt im demektir. Elbette milat kelimesi bir resetlenmedir. Resetlenme de tersine gidiştir. Yükselme yoluna çıkmak ve oradan tekrar aşağıya inmek ki bunu görmek istiyorsanız önce bir öğretmene bakacaksınız. Öğretmen aldığı ilimle en üste kadar çıkacak ve o bilgisini verebilmek için de en aşağıya kadar inecektir. Zaten tarikatlarda anlatılan da bu değil midir? Önce hak katına yükseleceksin, sonra da şeriata geri ineceksin. Sevgili dostlar, inanın ki ilim öylesine yakıcıdır ki bu anlattıklarımın dahi zihninizi nasıl yaktığını ben çok iyi biliyorum. Elbette yanacaksınız. Elbette çayınızın demlenebilmesi için suyunuz, usunuz, aklınız fokur fokur kaynayacak. Bu sayede ilimle yüzleşmeyi öğreneceksiniz. Bu sayede gerçek ilimle karşınıza çıkan insanlara değer vermesini öğreneceksiniz.
Eğer ki bir ilim sahibine sağlığındayken değer vermiyorsanız, o ilim sahibi ortadan kalktığı zaman, tıpkı Muhittin İbn Arabi'nin peşine düşüldüğü gibi ve sekiz yüz yıldır hala çözemedikleri hadiseler gibi kedi misali halıları tırmalar durursunuz. Evet, insan olmak bu kadar zor. İndirilen sırrı anlamak bu kadar zor. E anlamışının anlatacaklarını, size kolaylaştıracaklarını niçin düşünmüyorsunuz ki? Niçin hala burnunuzun dikine dikine gitmeye çalışıyorsunuz? Diyaneti yanlış, ilahiyatı yanlış, tarikatları yanlış. Aslında doğru, hepsi cahil. Hepsi cahil. Bunları size anlatamıyorlarsa, bu insanlığın içinden bir ilim sahibinin çıkıp da size anlatamayacağını bunlar mı garanti ediyorlar? Değerli arkadaşlar, artık ilmi dinlemeyi, ilmi düşünmeyi öğrenmenin zamanı geldi. Çünkü zaman kıya ayık, met yükselme zamanıdır. Aymadan yükselemezsiniz. Evet, aymadan yükselemezsiniz. Güneşin batıdan doğduğu yer. Güneş ateştir, ateşse ilim. En uç hudut noktası da Balıkesir ilinin Ayvalık beldesidir. İşte Ayvalık bunun için önemlidir. Burada yaşananların dünyanın bütün bilinen ekonomik olsun, siyasi olsun, jeopolitik bütün olaylarını yönlendiren hadiselere sahne ve merkez olduğunu artık anlamanın zamanı geldi. Evet, Nasrettin Hoca'nın dediği gibi, benim eşeğin arka ayağının bastığı nokta şart merkezden geçmek üzere. Düşünün, tekrar düşünün ve tekrar düşünün. Sonra ciddi düşünün. Bırakın biraz beyniniz yansın.